Günümüzde her şeye ulaşmak mümkün. Özellikle hamile kadınların ya da çocuk emziren kadınların bir şey canı çektiklerinde o canı çekme durumuna aşerme deniyor ki bu aşerme döneminde de kadın ne isterse işte erkekler onu temin edip kadına getirirler. Çünkü bu dönemde eğer kadının istediği yerine gelmezse kadının işte göğüslerinin şişeceği ve sütünün kesileceği inancı vardır, mevcuttur. O yüzden de kadınlar aşerme döneminde onlar ne isterlerse erkekler de bunları temin etmekle mükelleftirler. Şimdi bu eski zamanda da böyleymiş. Bugün hatta bir şey yerken çocuklar bunu gördüğü zaman çocuklara, özellikle erkek çocuklara bunu bir parçada tadımlık da olsa ikram etmenin altında yatan neden de budur. Çocuğa veriniz çünkü bir yerleri şişer düşüncesi vardır. Eski dönemde de kadınlar aşerme döneminde şimdiki gibi değildi. Tabii her şeye anında ulaşmak mümkün değildi. O yüzden kadınların canı bir şey istediği zaman ve bu bulunmayacak bir şeyse ya da çok uzun zaman sonra temin edilebilecek bir şeyse o zaman kadınlara denirdi ki sağ avucunu yala derlerdi. Kadın sağ avucunu ağzına götürür ve orada o canının çektiği işte neyse varmış gibi diliyle yalardı. Böylece bir parça bunu hayal ederek, bunu düşünerek nefsini köreltmiş olurdu. Avucunu yalamak deyimi buradan geliyor. Yani aslında avucunu yalamak deyimi eskiden kadınlar için kullanılırken bugün ulaşamadığımız şeyler için, elimizden kaçan fırsatlar için ya da nimetler için bu deyimi kullanıyoruz. Kadın erkek fark etmiyor. Artık avucunu yalarsın diyoruz. Yani o fırsat gitti. Artık sen o kavuşmak istediğin, elde etmek istediğin şey neyse ona ulaşamazsın anlamına geliyor bu deyim. Esas itibariyle avucunu yalamak deyimi aşermiş kadınlardan doğmuş ve günümüze kadar da gelmiştir. Evet, bu haftalıkta deyimler ve hikayelerimizde bu vardı. Avucunu yalamak vardı. Haftaya görüşeceğiz. Avucunuzu yalamayacaksınız. Yeni videolarımız olacak. Hoşça kalın.